Burn 'em, burn 'em. All this money I be making, I'ma burn 'em, burn 'em. I'ma murk 'em. And if they playing with this fire, I'ma.
Herkese merhaba arkadaşlar, yeniden bir Brawl Stars bölümüyle daha yine karşınızdayım. YouTuber'larla V S serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz ve bugünkü konuğumuz abi Onur Bilge. Onur abiyle beraber güzel maçlar çıkarttık arkadaşlar. Gerçekten eğleneceğinizi düşünüyorum. O yüzden hemen vakit kaybetmeden sizleri V S videosuyla baş başa bırakacağım ama V S'ye geçmeden önce arkadaşlar lütfen videoyu like atıp kanala abone değilseniz abone olduğunuzdan emin olursanız gerçekten çok sevindirik olurum. Onun haricinde bu akşam da saat yedi buçukta Nonolive'da canlı yayında arkadaşlar elli liralık Google Play kodu çekilişi yapıyorum. Mutlaka e, videonun açıklama kısmındaki Nonolive canlı yayın sayfamın linkine tıklayıp yayına gelmeyi unutmayın diyeyim. Ve Onur abinin de kanalının açıklamalar kısmında olduğunu hatırlattıktan sonra V S'ye hemen geçelim efendim.
Değişik bir taktikle başladım.
Haydarin darin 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 anam. Ya bu ne abi ya? Edgar ne ya?
<laughs> Çok seversin kanka.
Ağlayacağım. Ya abi Edgar ne? Lütfen ya. bir sıfır.
Güzel.
Abi alacaksın ki güzel de. Ne yapacağım ben bu Edgar'a? Var mı bir yolu yordamı?
dört bir.
Hmm.
Yaklaşamıyorum ki.
Abi atlarsan biter ki iş.
Hadi canım.
Ay tırstım be. Hmm. Aa.
Geldim.
Hayır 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 hayır. Ya ya iki kere öldürdüm ama ya. <laughs>
Aynen, kill sayısına göre olmaması büyük şey ya. Saçmalık bence.
Ya nasıl alacağım abi ben seni şimdi ya? Ha bir de saklanıyorsun. Hayda. Aga benim ultim yoksa ben hiçbir şeyim ya. Ben yine bittim. Yok aga. Cici olacağım ya.
Edgar'a karşı zor.
Zor ama yapacağım bak, iyi izle abi. Ya şu ultiyi ayarını tutturmam lazım. Oradan atlayıp işi bitiriyorsun.
Aynen.
Haydi. Güzel. Hmm.
Yapma be.
Helal.
Güzeldi.
Yok yanaşamıyorsun ya. Oradan atlayıp yanaşırım dedim ama yemedi.
Hmm. Helal abi. Aa, Spike. Biz Enzel'le de mi arkadaşlar bu şekilde oynamıştık? Spike mi vardı Enzel'de de?
Spike falso atıp iyi baya.
Spike B yapmıştık o. Aynen iyi iyi. Ama Spike B'de bayağı zorlamıştı da son el almıştım. Ay. Ya hayır ya hayır ya hayır ya hayır ya. İstemiyorum hayır. Aa! Ya aga buga be. Aynen evet demişler. Aynen zorlu geçmişti değil mi orada da? Sen yaklaştırmıyor çünkü. Ama alacağız arkadaşlar. Taktiğini yapacağım. Bak gördün mü? Y D bunlar hep. Bak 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 yemiyorum bak. Bak Y D Y D bak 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 Y D E.
Ah be.
Yemedim abi, gördün mü orada?
Aynen.
Bunlar Y D'nin hep spike'larını, e, taktiklerini bildiğimiz için ama hep yapamıyoruz işte ya. Arada böyle denk geliyor. Daha çalışmamız lazım. O falsolu atıştan abi adam bir kaçıyor abi, bir yolunu bulmuş. Onu yapmaya çalışıyorum da. Böyle bak. Şöyle üstüne gidiyorsun, yemiyorsun. Bak.
Harbiden yemiyorsun ha. Vay be şuradan hiç vurmadı ha.
Hoppa! Y D diye okunuyor demiş. Bana ne oğlum? O benim nasıl okunduğumu ezberlemiş mi? Ben onun okunduğunu ezberliyorum. Yani lütfen arkadaşlar.
Helal.
Helal ha. Hadi bakalım. Hmm, bu maç sıkıntı. Ama yaparım. İyi dodge'lamam lazım. Hem de bayağı iyi. Güzel. iki sıfır. Keşke range alsaydım ya. Range alsam daha iyi olabilirdi.
Hız mı aldın?
Hı hı. Hız aldım da aksesuarım bitene kadar dodge'layamam seni. Hmm.
Yok ya. Hmm, çok kötü. Çok kötü. G G V P oluyoruz. Ya bu ne ya? Alacağım. Yanına gelemedim ki. Bir kere gelsem kaç oluyor?
altı.
Hadi çok güzel vuramadım. Tamam güzel güzelim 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 güzelim. Alacağım buradan alacağım buradan alacağım. Yürü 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 kol. Hadi.
üç yüz E P kaldı.
Ya yok abi ya inanılmaz ya. Yaklaştırmadın helal. Hayalsizce vuracağım. Çok güzel. Ama zor ki.
Yetmiyor.
Yetmiyor yetmiyor. Orada ölmemem lazım. Helal.
Eyvallah.
Aga buga be. Dedim bir kere gireriz ama ona da giremedik. Ha yine mi Piper? Aga be ya.
Aynen Piper aldım yine. Biz Florian'la full Piper vs yaptık bu arada.
Keşke ben de Piper alsaydım. Hmm. Keşke ben de Piper alaydım ya.
Öyle bir şey önerdi. Ben de tamam dedim. Aa baldan ceket vardı. Doğru. Unuttuk onu.
Hmm. Ay gittik. Yine G G bence. Bence de biraz öyle duruyor. Hmm. Çok iyi. <clears throat> Ya nasıl be? Aga be.
Şu an ölürsem bitiyor bu arada.
Biliyorum.
Yani şu yıldız olayı.
Şu an aksesuar da kalmadı abi. Sıkıntı senin için.
Hadi geçmiş olsun. Ben kaçıyorum.
Haydi. Abi bu nedir ya?
Aga be. <laughs> Hadi Allah'a emanet, görüşürüz. Bol şans.
Var ya çok maç kaybettim ya. Şu son bölümlerini şey yapamıyorum.
Hmm.
Beceremiyorum.
Bol şans abi.
Eyvallah kanki sana da.
Şaka yapıyorsun ya. Ah.
Bu aksesuardan bir şekilde kaçılır mı acaba ya?
Güzel. Yani bir tık kaçabiliyorsun aslında da zor abi ya.
Tam dikine girmen gerekiyor.
Hmm. Güzel.
yüz H P.
Hmm. Hmm. Nasıl lan? Ay. Ya ben aksesuarı çok boş harcadım. Senin bir tane daha var değil mi aksesuarın?
Aynen.
Var. İyi şaka yapıyorsun. Ya helal abi.
Helal sana da.
Bir bir serilerde.
Güzeldi.
Devam ki. İki olan kazanır arkadaşlar. Son maçtayız. Haberiniz olun.
Son set aynen. Ne oldu lan? Otomatik bastım yanlışlıkla.
Ya nasıl gitti o aksesuarım ya?
Hmm.
Sıkıştım. Helal.
Senin Dax'ı boşa çıkartalım ya abi.
Futbol maçı gibi oldu lan.
Hmm.
bir sıfır. Abi. Değmez dedim lan.
Güzel.
Abi.
Güzel.
Helal.
Helal abi.
Kaç H P kaldı? Öleceksin diye attım ha.
Çok az canım kaldı da. <sighs>
Vay be. Çok iyiydi.
Aynen abi, güzel maç. bir sıfır. Devam yine Piper.
Evet evet ben devam. Bana uyar.
Okey. Kar doksan sekiz mi M yirmi dört mü ya?
Nereye atıyorum ben öyle ya?
Abi nereden geldi o, göklerden indim ben. Şaşırdım. Kaçtım.
Birinciyi vurmuştum değil mi bu arada?
Hı hı. Ay. Ay sen de yedin.
Ya ben şeyi yıldız olayını ayarlayamıyorum. Ben normalde canlı yayında falan yapıyorum da hep kill sayısına göre yapıyoruz normalde.
Ben de öyle yapıyorum abi ya.
Bu şeyi yapamıyorum ya.
Ben bir de ben de aksesuar olayı bozuyor beni ya. Aksesuar saçma yani. Basıyorsun, hiç eğim gerektirmiyor ya. Ben aksesuarları kapalı yapıyorum.
Aynen.
O aksesuarla gidiyorum zaten ya gidersem de. Eğimine olsa eğimine fena. Oo, üçünü de kullandın. Bence büyük hata. Geliyorum artık.
Evet işte bunu beceremiyorum diyorum ya. <laughs> Ben hep kill'e göre alıştığım için yapıştırıyorum aksesuarı. Sonra yeniliyoruz.
Hmm. Çok iyi deflemen lazım benim. Ya bende de hata var anasını satayım ya. Ha?
Mermiye kafa atmak böyle bir şey.
Şaka yapıyorsun ya.
Güzel. <clears throat>
Ulti de yok ki.
Hadi ya. Hmm.
Şu an son setin ilk maçı mıydı bu? Bitti mi?
İkinci maçıydı ha. Eline sağlık.
Aynen senin de.
Ah, güzel maçlar.
Evet arkadaşlar, bu V S'den de alnımız ak bir şekilde çıktık ve galibiyeti almayı bildik. Bakalım diğer V S'lerde kimlerle karşılaşacağız? Ee, YouTuber'larla V S serisine like atıp desteklemeyi ve devamının gelmesini sağlamayı unutmayın like'larınızla diyeyim. Ben bir e, V S videosundan sonuna geleyim arkadaşlar. Umarım da videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize cici bakın efendim. Hoşçakalınız ve bay bay.